Atın. Merhaba ya asdiqal aizza. Ehlen ve sehlen bikum cemiyen. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, baş göz üstüne geldiniz. Evet, bugün Hilvan'dayız ve büyük bir coşkuyla 31 Mart seçimlerine hazırlıklarımıza devam ediyoruz. 31 Mart'ta bu meydanda büyük bir zafer kutlamasına hazır mıyız hep beraber? Çünkü Hilvan halkının çok büyük ve önemli bir deneyimi var. Değerli Hilvan halkı, sizler 1979'da tam 45 sene önce burada büyük bir başarıya imza atmışsınız. Böyle bir tarihi arkanıza alarak gelmişsiniz bugüne dek. 45 sene önce burada belediye ekibimiz büyük bir başarıya imza atmış ve ben izninizle şimdi o değerli arkadaşlarımızı, bir kısmı şimdi hayatta yok ama onları sizlere hatırlatmak istiyorum. Nadire Temel, Düre Kaya, Sultan Yavuz, Emine Hacı Yusufoğlu. 79'da 3 kadın arkadaşımız burada belediye meclis üyeliğine seçiliyor. Onu siz değerli Hilvan halkı başardınız. Ve işte o gün 79'da bu topraklarda halkçı belediyecilik anlayışı, eş başkanlık sistemi, demokratik belediyecilik, kadın belediyeciliğinin tohumlarını siz Hilvan halkı ektiniz. Sağ olun, var olun bu başarınız için. Ve sözlerime başlarken buranın, bu bölgenin büyük emektarı olan il başkanlığımızı yapmış, yargısız infaz edilmiş olan değerli yoldaşımız Muhsin Melik şahsında bütün yitirdiğimiz yoldaşlarımızı saygıyla anıyorum.
Hilvan her daim Kürt Özgürlük Hareketi için çok önemli bir kenttir. Hareketin kalbidir. Kürt halkının özgürlük mücadelesinin kalbidir burası. İşte bunun için özellikle devlet ve mevcut iktidarlar bugüne kadar sürekli bu bölgede özel politikalar izlemişlerdir. Burada Kürt halkının örgütlü mücadelesini kırmaya çalışmışlardır. Ama bütün bunlara rağmen Hilvan halkı boyun eğmedi, dimdik ayakta direne direne partisine sahip çıkıyor. Sağ ol Hilvan, sağ ol Hilvan. Ve biliyorsunuz Erdoğan buradaydı. Burada yaptığı mitingde o kadar büyük bir özgüvenle çıkmıştı ki kürsüye ve bir özgüvenle il başkanını, Urfa il başkanını kürsüye davet etti. Ama Urfa halkı ne yaptı? O il başkanını protesto etti, protesto. Bunu gerçekten hak ediyorlardı. Bakın burada belediyeleri yönetirken hizmet yapmadılar. Kazanmış olduğumuz belediyelere kayyım atadılar ve kayyımın yaptıklarını biliyorsunuz. İlk icraatı Kürtçe tabelaları çıkarmak, Kürtçe yazılmış olan sokak isimlerini değiştirmek oldu. Kadın kurumlarımızı kapatmak oldu. Eş başkanlık sistemimize saldırmak oldu. Kayyım atanmamış olan yerler, yani kendileri sözüm ona seçimle ama hileli seçimle gelmiş oldukları yerler de aynı zamanda kayyımdır. Urfa'daki yönetim biçimi kayyım rejiminin devamıdır. Bunu asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Hileli seçimlerle burada seçimleri kazandıkları halde bu halkımıza hizmet yapmamışlardır. Çünkü Kürt'e hizmet etmeyi kendilerine görev addetmiyorlar. Çünkü Kürt'ü bu ülkenin asli yurttaşı olarak görmüyorlar. Bizlere yolu, kaldırımı, altyapıyı, kanalizasyonu, istihdam alanlarını fazla görüyorlar. Buranın talebi olduğu halde Köy yolları, mahalle arası yolları yapmamakta ısrar ediyorlar. İşte kayyumcu zihniyetin sözüm ona seçilmiş versiyonu bu hizmetsizliktir. Ve Erdoğan burada sizler tarafından cevabını almıştır. Hizmet etmediği onun yüzüne söylenmiştir. Bundan dolayı da Urfa halkına da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve yine gerek dünkü konuşmasında, gerekse başka konuşmalarında teröristanı yok edeceğiz diyor. Oysa teröristan dediği yer sizin memleketleriniz, sizin topraklarınız, Kürdistan'dır, Kürdistan. Rojava'da saldırılara devam ediyorlar. Orada Kürt kardeşlerimizi katletmeye devam ediyorlar. Türkiye'de Kürt halkı barış dedikçe, beyaz tülbentli onurlu analarımız barış dedikçe, tecrit kaldırılsın diye, Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecrit kaldırılsın diye yola çıkanlara verdikleri yanıtları biliyorsunuz. Baskıdır ama biz bunları asla kabul etmiyoruz. Selam olsun adalet nöbetini yürüten analarımıza, selam olsun barış analarına. Bakın değerli halkımız, AKP belediyeciliği demek hırsızlık demektir. AKP belediyeciliği demek yandaşın karnını belediyenin parasıyla doyurmak demektir. O da çok fazla değil. Bir grup kendi yerellerinde oluşturmuş oldukları çetelerle belediyeleri yönetmeye kalkıyorlar. Bunlara izin verecek miyiz? Bakın Hilvan'da 5 sene boyunca 3 tane projeye imza atmışlar. Onları şimdi sizinle paylaşacağım. Semt sahası açmışlar, sentetik çim yaptırmışlar, içme suyu şebekesi yapmışlar. Hey maşallah, hey maşallah. 5 yıldaki icraatı görüyor musunuz? Bir de yine Urfa'ya geldiğinde AKP Genel Başkanı Gençlere bir müjde vermiş. Ona da hey maşallah, nasıl müjde biliyor musunuz? Biz sporu severiz. Futbol da önemlidir. Ticarileştirilmediği sürece futbolun da sporun da barışa, topluma hizmet eden bir şey olduğunu gayet iyi biliriz. Ama böyle komik bir seçim vaadi olamaz. Fenerbahçe Galatasaray maçını Urfa'da yaptıracakmış. Bu da koca sarayın Urfa'ya seçim vaadi değerli arkadaşlar. Bunları Urfalıların vicdanına bırakıyorum değerlendirmesini. Balık baştan kokmuş. Sarayda kokmuş balığın başı, Urfa'da bunun devamı. Biz burada bu kokuşmuş düzene, bu kokuşmuş iktidara yerelden başlamak üzere asla geçit vermeyeceğiz. Hakkımızı yiyenlere, emeğimizi çalanlara, kadınları yok sayanlara, Kürt'ü yok sayanlara, belediyelerimize kayyım atayanlara kırmızı kart yetmez. Ama kırmızı kartı hep birlikte verelim mi değerli arkadaşlar? Bakın bu bölge tarım bölgesi ve burada eminim şu an siz değerli halkımızın içinde tarımcılık yapan, hayvancılık yapan çok sayıda kardeşimiz var. Ama bunlar tarımcılığı da hayvancılığı da bitirdiler. Bizi dışarıya bağımlı yaptılar. Dışarıdan hububat, buğday, pamuk, iplik, et, her şeyi dışarıdan getirir bir vaziyete getirdiler bizi. Niye? Çiftçiye, tarıma, hayvancılığa teşvik yok. Biz defalarca parlamento kürsülerinden söyledik. Gelin tarımı hep birlikte ayağa kaldıralım dedik. Türkiye, Urfa sahası özellikle, Çukurova sahası tam anlamıyla tarım kaynağı. Gelin buraları diriltelim dedik. Gelin hayvan besiciliği yapanlara sahip çıkalım dedik. Gelin teşvikleri arttıralım dedik ama nafile. Çünkü yabancı mallar burada kalsın istiyorlar. Ve hayvancılıkla tarımcılığı, elektrik faturalarının ne kadar yüksek olduğunu siz değerli üretici, çiftçi kardeşim çok iyi biliyor. DEDAŞ'ın bu bölgeye çektirdiğini bilmeyen yoktur. DEDAŞ Türkiye'de en fazla gündem olan elektrik şebekesidir. Ama bir türlü bu sorunu bu iktidar çözmek istemedi. Utanmadan, sıkılmadan bütün bu sorunlar baki önümüzde dururken gelmiş Urfa halkından oy istiyor. Urfa halkı, bunlara biz nasıl cevap vereceğiz? Gidin buradan, gidin buradan diyeceğiz.
Ve değerli arkadaşlar, yine Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı sağda solda konuşurken şunu söylüyor. Diyor ki, bizim diyor işçimiz tatil yapıyor. O Urfa'dan birçok yere, Türkiye'nin birçok iline giden değerli mevsimlik işçisi kardeşlerimin nasıl yaşadığını bilmiyor. Biz biliyoruz. Ben Çukurova'da yakından takipçisiyim. Ben Adana milletvekiliyim aynı zamanda. Ve Çukurova'nın o topraklarında Urfalı mevsimlik işçisi kardeşlerimin o barakalarda, naylon barakalarda nasıl yaşam sürdüğünü ben kendi gözümle tanıklık etmişim. Sizler de yaşamışsınız zaten. Buradan saraya bir kez daha diyoruz ki, sen yoksulun halinden anlamazsın. Sen Urfalı mevsimlik işçisinin halinden anlamazsın. Ve o saraylar, o saltanatlar yıkılacak, yıkılacak, yıkılacak. Değerli arkadaşlar, değerli halkımız, Hilvan adaylarımız sizlere teslim. Garip Yeşil, Seyhan Paydaş ve Urfa Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımız Gülşen Özer, Celalettin Erkmen. Biz bu dönemde Urfa Büyükşehir Belediyesi'ni de Hilvan'ı da kesinlikle kazanacağız. Bütün motivasyonumuz bunun için ve bizler 7-24 seçimlere sayılı günler kaldı, az günler kaldı. Sayılı günler tez geçer ama biz 7-24 hep beraber başkanlarımızı seçmek için, belediyeyi demokratik bir şekilde yönetmek için, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü belediye anlayışımızı hayata geçirmek için çalışacak mıyız hep beraber? Değerli arkadaşlar, bunun için sizden iki tane önemli talebimiz olacak. Birisi, sandıklarımızı gözümüz gibi koruyacağız. Her sandıkta en az 3 görevli arkadaşımız olacak. Burada gençleri görüyorum. Sevgili gençler, bu çağrım özellikle sizedir. O sandıkları, halkımızın iradesini en iyi şekilde koruyacak mıyız?
Bir diğer altını çizeceğimiz önemli nokta, burada hepimize çok büyük görev ve sorumluluk düşer değerli halkımız. Biliyorsunuz AKP kayyum atadığı belediyeleri şimdi başka bir şekilde, başka kayyumcu bir anlayışla elimizden çalmaya çalışıyor. Birçok belediyemize dışarıdan seçmen getirmiş. En çok asker ve polis getirmişler. Bunları elbette bizler boşa çıkarabiliriz. Ama nasıl? Bu konuda sizlerden destek talep ediyoruz değerli halkımız. Sizden ricamız, başka şehirlerde, başka kentlerde yaşayan ama oyu burada olan ya da Kürdistan'ın herhangi bir yerinde olan değerli seçmenlerimiz için bir çalışma yapmanızı istiyoruz. Nedir bu çalışma? Cep telefonunuzu alacaksınız, rehberi tarayacaksınız ve kimin nerede oyu varsa şu rica ediyoruz. Diyeceğiz ki en yakın DEM Parti ilçe teşkilatına gitsinler. Ola ki İstanbul'dadır, Ankara'dadır, başka yerdedir. En yakın DEM Parti ilçe teşkilatımıza gidip isimlerini yazdırsınlar. Onların oyu neredeyse biz onların gelip orada oy kullanmalarını sağlayacağız. Bu kıymetli çalışmaya var mıyız değerli arkadaşlar? Ve değerli halklarımız, şunu unutmayalım ki AKP'ye o ampule basılan her mühür içinden MHP'yi, ırkçı, faşist rejimi çıkarmaktadır. Buna asla hiç kimse tevessül etmemelidir. Kürdü katleden, Kürdü yok sayan, halkı yok sayanların o sandıktan çıkmaması lazım. Bunun için de hep beraber çalışacağız, buna inanıyorum. Ve biz 8 Mart'ı arkamızda bıraktık ama kadın mücadelesi bizim açımızdan yılın 12 ayıdır. Bizler özellikle belediyecilik anlayışımızda kadınlara dönük istihdam, hak ve birçok konuda danışmanlık sağlayacak merkezlerimizi kuracağımızın burada sözünü veriyoruz. Çünkü bizler Jin, Jiyan, Azadi Ve önümüz Nevroz. Nevroz'da Demirci Kava'nın verdiği büyük direniş, Kürt halkının zalimlere karşı verdiği büyük bir direniş, günümüze kadar 21. yüzyılda, 21. yüzyılın zalim dehaklarına, 21. yüzyılın firavunlarına karşı hep beraber Nevroz alanlarına akacak mıyız? Değerli halkımız, sözlerimi Türkiye Barışını Arıyor konferansının önemli öznelerinden biri olan ve buranın çocuğu olan ünlü romancımızdır. Severek okuruz kitaplarını. Sevgili Mehmet Uzun'u anıyorum ve onun sözleriyle tamamlayacağım konuşmamı. Türkiye Barışını Arıyor konferansı, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için Türkiye'de atılmış çok önemli bir adımdı. Hatırlayacaksınız, Yaşar Kemaller, Hrant Dinkler vardı bu çalışmada. Ve o konferansın kapanış konuşmasında hasta olduğu için katılamamıştı ama kendisi bir yazı yolladı ve orada okunmuştu. Onun sözlerinden küçük bir alıntı yapacağım. Diyor ki Mehmet Uzun, eğer insanlık tüm olumsuzluklara, felaketlere, musibetlere rağmen bugünkü haline ulaşmışsa bunda umudun belirleyici rolü çok büyüktür. En berbat koşullarda bile umutlu olmamızı gerektirecek çok fazla şey var. Evet değerli arkadaşlar, bizler tam da Mehmet Uzun'un yıllar öncesinde dediği gibi umudumuzu büyütecek çok fazla gerekçemiz ve sebebimiz var. Umudumuzu büyütecek olan Kürt sorununun demokratik çözümü var. Şu küçücük çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği var. Kadınların eşitlik, özgürlük iradesi var. Bizler umudumuzu büyüterek 31 Mart seçimlerinde 8 Mart'ın coşkusu, Nevroz'un direniş ruhuyla hep beraber zafere imza atmak üzere hazır mıyız? 31 Mart zaferimizi burada kutlamak üzere izninizi istiyoruz şimdi. Yolumuz açık olsun, yolumuz açık olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Riya we jî vekirî be ji we re.
Jî serkeftinê dixwazim. Serkeftin, serkeftin û serkeftin.